Gündüz tuzağımızı kurmuştuk. Tavuklarımızı yiyen hayvan için. E, sistemimiz çalışıyor mu diye kontrol ettik. Hem hayvan yakalanmış mı diye. Sistemimiz çalışmış. Kapı örtülmüş. Burada zaten geldiğimizde köpükler vardı. Biraz sağından solundan yokladığımızda bir ses gelmeyince şüphelendik ve kapıyı aralayarak içeri baktık. İçeri baktığımızda çok şaşırtıcı bir olayla karşılaştık. Kapının buraları parçalanmıştı ve nereden çıktığından çok merak ettik, nereden çıktığını. Kümesin içi bu halde ve şaşırtıcı olan buradaki şöyle arkalıklar vardı. Arkalıkların hepsini paramparça yapmış ve buradaki tahtayı nasıl olmuşsa sökmüş ve şu kadar aralıktan çıkmış. Yani bu köpek olamaz. Çünkü bu kadar ufak bir aradan, yani on santim kadar bile yok bu ara. Bu aradan çıkması imkansız. Tamamen merak ettiğimiz bir konu gerçekten. Yani bunu hangi hayvan yaptı? Kesinlikle bulmak istiyorum. Nedeni hem çok merak ediyorum hangi hayvan ve yani şaşırtıcı bir olay. Burası tamamen darmaduman ama yaptığımız sistem kesinlikle çalışmış. Buradaki her şeyi paramparça yapmış. Kablo, boru hepsini kopartmış. Yani buradaki e, kümesi dağıtması benim için önemli değil ama yakalamak istiyordum. Yaka- bu sistemin çalışacağından da çok emindim. Gerçekten sistem çalışmış ama hayvan bir şekilde nasıl olmuşsa gene de kaçmış. Ee, tekrar farklı sistemler deneyeceğim. Bu hayvanı inşallah yakalayacağım.